Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel, çok özel bir tarifim var. Kuru fasulye pilakisi yapacağız. Daha önce hiç rastlamadım. Yunanların bolca yaptıkları, çokça yaptıkları bir yemektir aslına bakarsanız. Tabii Türkiye'de de aslında biliniyor ama evlerde nedense çok fazla yapılmadığı, sadece yemeğinin yapıldığını görüyorum, duyuyorum. Bu sebeple bugün ben de soframa taşımak istedim. Sizlere de bu güzel yemeği tanıtmak istedim. Bunun için iri fasulye kullanıyoruz. Kuru fasulye, bu iri olanlarından, büyük olanlarından, büyük boy. Onu bir gece önceden biraz suda bekletebilirsiniz. Ertesi günü şöyle bir saat kadar üzerine geçecek kadar soğuk su doldurup haşladıktan sonra süzüp kullanabilirsiniz. Ama benim elimde şöyle haşlanmış olarak var. Eğer öyle yaparsanız pişme süresi biraz daha böyle bir saat falan sürüyor artı haşladıktan sonra. Ama konservesini kullanırsanız yani 45 dakika içerisinde, en çok bir saat içerisinde yemeğiniz hazır oluyor. Tencerede yapabileceğiniz gibi fırında da yapabilirsiniz bu güzel yemeği. Fırında çok farklı ve çok lezzetli oluyor gerçekten. Eğer denemek isterseniz fırında denemenizi tavsiye ederim. Daha sonra yine bir ara tencerede de yaparsınız bunu. 500 gram büyük beyaz fasulye var burada. Bir tane orta boy kuru soğan var. Mümkün olduğunca küçük doğradım. Eğer bu kadar küçük doğrayamam derseniz normal yemeklik doğrayın. Daha sonra el blenderıyla da çekebilirsiniz. İçinde soğanın var olduğu çok belli olmamalı. Artı bir tane de orta boy havuç var. Onu da görüyorsunuz, o kadar minik minik doğradım ki bu şekilde olmalı. Dediğim gibi daha sonrasında çekebilirsiniz. Yazın yapıyorsanız taze domates kullanın. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da salça kullanarak yapın. Ama kışın yapıyorsanız da domates konservesiyle yapabilirsiniz. 250 mililitrelik bardakla şöyle ağzına kadar dolu domatesim var. Artı bir diş sarımsağı rendeledim. Şöyle sadece bir dal kerevizin sapı veya yaprağı olmalı. Maydanoz olacak. Sirkeli suda bekliyor şu anda. Onlar en son olacak. Şöyle iki küçük yaprak defne yaprağı hazırladım ayrıyetten. Burada yine her zamanki gibi kendi yaptığım sebze çeşnisinden bir tatlı kaşığı 200 mililitrelik sıcak suya bardağın içerisine koyup şu şekilde erimesi için, yumuşaması için bekletiyorum. Ocağımı açtım.
Isınmaya başladı tavam. Hemen ısısını yükseltip tereyağını ekleyip veya sade yağ veya zeytinyağı, hangisini kullanmayı arzu ederseniz. Şöyle yaklaşık olarak bir yemek kaşığı ekleyeceğim. Öncelikle havucu ekleyip şöyle bir kavuracağım bir dakika kadar. Daha sonra da soğan ve sarımsağı ekleyeceğim. Evet, şimdi artık soğanı ekleyebiliriz. Sarımsağı da ekleyelim. Hafif kızarıncaya kadar sürekli karıştırarak kavuralım. Aklıma gelmişken şu ayrıntıyı da sizlere vermem lazım püf noktası olarak. Zeytinyağıyla yaparsanız ılık ya da soğuk da yiyebilirsiniz bu güzel yemeği. Meze olarak kullanabilirsiniz, hazırlayabilirsiniz o şekilde zeytinyağlı yaparak. Ya da benim bugün yaptığım gibi sıcak yemek olarak yapacaksanız öğün yemeği olarak da sade yağ veya tereyağı da tabii ki kullanabilirsiniz. Hem soğuk hem sıcak yenilebilen gerçekten nefis bir lezzet. Güzelce kavurdum. Artık domatesi ilave edebilirim. Şimdi bu aşamada ocağı biraz kısacağım. Orta ateşe getirdim. İçine şöyle bir tatlı kaşığı kadar, bir çay kaşığı kadar şeker ekledim. 1,5 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kadar karabiber, şöyle yarım çay kaşığı kadar kekik. Böyle dağ kekiği falan olursa çok daha iyi olur. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da kimyon ekledim. Artı az önce söylediğim gibi 2 yaprak defne vardı burada da. Onları da ekledik. Tekrar ateşi biraz yükselttim. Şöyle kaşıkla bastırarak domateslerin ezilmesini sağladım ki, çünkü ben daha sonra blenderdan geçirmeyeceğim bu harcı. Domatesi de 2-3 dakika kadar kavurduktan sonra sebze suyunu ilave ediyorum. Toplamda şöyle 400 mililitre su eklemiş olduk. Kereviz yaprağını veya sapını, onu da ilave edelim. Eğer sapını kullanırsanız soğanla, havuçla beraber onu da kavurun. Ama yok böyle yaprağını kullanırsanız da sonradan ilave edebilirsiniz. Şimdi fasulyeleri de ekleyelim.
400-500 mililitre su olmuş oldu toplamda. Birebir su eklemiş oldum. 500 gram fasulyeye 500 mililitre su oldu. Şimdi bunu şöyle bir orta ateşte 10-15 dakika kadar pişirdikten sonra içerisinden defne yapraklarını çıkaracağım. Fırın kabına süreceğim, dökeceğim ve fırına süreceğim. 200 derecede ısınmış alt üst fırında yaklaşık 40-45 dakika kadar öyle de pişireceğim. Suyunu komple çekmesi gerekiyor çünkü. 15 dakika pişirdikten sonra şöyle bir fırın kabına dökelim. Eğer yemek olarak yiyeceğim, biraz sulu kalsın derseniz tabii ki suyunu çok fazla çektirmeyebilirsiniz de. Ama meze veya salata olarak yiyecekseniz o zaman suyunu çektirmeniz gerekiyor bayağı bir. Şöyle bir 15-20 dakikada bir ara ara fırının kapağını açıp karıştıracağım. Çünkü üzerleri yanmayacak. En son çok hafif böyle üstü de kızarabilir. Çok lezzetli oluyor öyle. Şimdi 200 dereceye ısıttığım fırına sürüyorum. Dediğim gibi sulu kalsın istiyorsanız varsa şöyle bir kapaklı fırın kabınız kapatabilirsiniz. Ya da üzerine fırın pişirme kağıdını ıslatıp yayabilirsiniz. O şekilde pişirebilirsiniz. Ya da dediğim gibi sadece tencerede de pişirerek yemek olarak yiyebilirsiniz. Ama meze ya da salata yapacaksanız fırına vermenizi özellikle tavsiye ediyorum.
Evet, fasulye pilaki fırından çıktı görmüş olduğunuz gibi. Çok lezzetli, çok güzel oluyor. Maydanozları da üzerine incecik kıyıp serpiyoruz. Ve dediğim gibi isterseniz böyle dumanı üstünde sıcak yemek olarak yiyebilirsiniz. İsterseniz bekletip zeytinyağıyla yapıp soğuk olarak meze olarak da yiyebilirsiniz. Her iki şekilde de gerçekten çok lezzetli. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka videoda yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı unutmayın.